Herkese selamlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün global bir alfayı izleyeceğiz. Evet, global bir alfa, tipik alfa abi. Yüksek oranlı bir alfa görmeniz mümkün değildir. Bakalım 324 maç atmış. Toplamda oha 10.000 maçı var. Adamın 10.000 maçı var ve maçın direkt başlangıcından giriyoruz abi.
Is the battle.
Haydi bakayım, gazamız mübarek olsun.
Smash them!
Aslanım benim, koçum benim, Fauzan Gaming.
All troops deployed.
Başarılar brother. Evet, yakma şeyli şey girmiş.
By no flesh or blood.
Yakma şeyli şey. Yakma amblemli. Neydi lan bunun ismi? Direkt onunla başlangıcını yaptığını görüyoruz. Burada iki ormanı aynı anda kesiyor aslan. Akdeniz fight'ına girecek. Bakalım Akdeniz alabileceğim mi aslanım? Aldın. Çok rahat aldın. Çaldı mı?
Time to upgrade.
Çaldırdın senin ben. Yakalarsan seninim bebeğim. Kafasını yedi.
What are
Kafasını yedi. Abi nedense bak, ben nedense 90 oranlı bir alfa göremedim ya.
Initiate retreat!
Ya bir tane alfa nasıl 90 oranlı olmaz?
I am not human.
Ya birazcık şeyden dolayı, böyle düşük elo olduğundan dolayı böyle olabilir. Güzel girin aslanım benim.
You have slain an enemy!
Her zaman gibi arkadaşlar kostüm çekilişlerimiz devam ediyor. Yapmanız gereken çok basit. Kanala abone olup zillerden tümünü açmak, yorumlara Instagram adınızı yazmak. Bu şekilde çekilişe katılabilirsiniz. Instagram'dan açıklayacağım kazananı. Abi 1-0 oldu abi. Saldırı hızı modu çıktı. Bu arada bu Alfa'nın saldırı hızı bu ille. Yani güncellendi bu arada Alfa, biliyorsunuz. Çok güçlü oldu bence. Güzel, aşağı koridor. Gittin skorları topladın. Hadi oğlum. Aferin, güzel. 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 Faruzan Gaming. Bana ufaktan böyle bir şey verdi. İranlı. Anladınız siz. Aa, kesin onu. At ultini. Ya senin öleceğini söyleme. Öleceğini söyleme. Bir tane W.
Slain. Killing spree!
Ya şimdi bu adamın 10.000 maçı var. Ağır konuşacağım. Konuşmuyorum, siz konuşun. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Güzel güzel. Rakibin blues'unu aldı. Güzel, böyle darlamalı. Seksi. Güzel turtle aldı. Senin attığın çarpı, devam devam oynadın oraya. Ama sen niye bu kadar çok hasar yiyorsun? Aferin, ultiyle çıktın. Oğlum ultisi 14 saniyede dönüyor. Oha. Oğlum çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Güzel. Al onları.
Döndün oraya. Attı onu. At oğlum onu geri. Vur ona. Aa, güzel güzel. Abi alfa mainlerden yorum bekliyorum. Bak özellikle alfa mainlerden. Nasıl oynuyor? Şimdi ben çok alfa ile çok maçım yok. Toplasam toplasam 50, 60, belki 100 maçım vardır. Bu adam nasıl oynuyor abi? 10.000 maçlık bir alfa gibi mi oynuyor? Aha. Aferin. Bakalım ne kadar vuruyorsun. Oğlum ne güzel vuruyor lan. Tamam olsun. Aldous geldi. Işınlanmayla kesti ama olsun. Güzeldi. Güzeldi. En azından düşündü. Bir şeyler yapmaya çalıştı. Tamam. Tekrardan doğdu. Abi ultisi 17 saniye dönüyormuş. Çok özür diliyorum. Az önce 14 dedim ama 17 saniye de bu arada çok kısa bence ya. Ama şimdi ultini atmasaydın o Blue'ya. Şu an şuradaki alfa Aldous kesiyordum. Güzel. Kesin onu. Nice. Oynadım buraya, ultini döndü bir. Nice. Nice. İyisin. İyisin. Oldun ormanları güzel bak. Altın asa çıktı. Bozulma tırpanı aldı. Şimdi ne gidiyor? Enti. Tamam, ona vuruyor musun? Güzel vuruyor musun? Bu arada bence okey. Bence hasarı okey. Tamam tamam. Tamam o aldığı solution. Hadi jav yap hamleni. At minyon adamın üstüne at ki adam skill atmasın. Çok hasar yedin. Çık. Çık. Aşağıda korudu. Aha geldi. Yani şu an kana susamış balta çıkıyor da olabilir. Avcı darbesi de çıkıyor olabilir. Tam kestiremiyorum. Faruzan Gaming. Bro, what are you doing bro? I can't understand you bro. Aha. Güzel. Ama gidiyor gidiyor oraya. Oo, 3 2 1. Ultin döndü. Oynadın oynadın. Hiç.
Ama senin attığın ultiyi delirtme beni be kardeşim ya. Ne yapıyorsun Barut'ta bro? Bro! Go to it bro. Don't do this.
Aa, tamam. Oğlum bu Hayabusa mı lan? Oğlum Clint'miş lan bu. <laughs> Bir an Hayabusa zannettim. Not good bro. Not good. Biraz soğukkanlı. Okey. Baby lockdown.
Calm down, calm down.
Aha. Arkaya gir kes. Bir anda girdin. Aslan. Güzel. Gir ona. Bonca attack bro. Bonca attack. Don't initiate it. Attack bro. Oğlum kesersin ya. Ana susamışım var ya. Çarpın yok senin. Tamam güzel çaldırmadın. Bu çocuk gerçekten rahatsız gibi oynuyor ya. Aha. Okay bro. Good bro. Good. Ancay Mabar 01'e gir. <laughs> Bunlar nasıl nickler oğlum ya. Çok pasifsin bro. Tamam. Saldırı hızın var, saldırı hızın. Okey tamam. Kanoslama işte büyük ihtimal ölümsüz kalıyor şu anda. Üstten Lord ilerliyor. Bence şu ana kadar her şey okey.
Bence şu ana kadar her şey okey abi. Şimdi redini al, blue'unu al, canını bir tazele de. Şu skill'leri bir erken atma oğlum ya. Rastgele oynuyorsun şu oyunu be birader. Bak hareketlere bak. Ultiyle şey yaptı, Bruno çaldı ama redini. Hak ettin. Hak ettin oğlum. Azıcık adam ol lan. Yazar gönlümde. Ha, aşağıdan gidiyor.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Ama o şey kes, ona vur. Uçsan oğlum, az hızlı koş. O atma ultini, atma. O cana ulti atılır mı ya? Ya senin bak bak minyon kafayı. Oğlum sen çocuğun emesi var herhalde. Umarım emesi vardır. Yoksa 10K maça utanman lazım. Bak ben bir alfa main olmayarak gerçekten kızdırdın beni. 1K yedim bu arada. Aha sattı o sattı. Aferin oğlum, hep böyle ultine gir, tamam mı? Arkadaşlar hemen girmeyeceksiniz. Hemen girmeyeceksin, yavaş yavaş. Yani dikkatli. Vahşi güç zırhı çıktı bu arada. Ölümsüzlük almadı. Okey. Ama saldırı hızı botu bence değiştirilmesi lazım abi. Aa, yani altın alsam var bozum. Aferin oğlum. Orada 5 kişi savaşsınlar. Sen git ormana ulti at. Harikasın be. Bu çocuk garip bir çar abi. Bu çocuk 2 saniyede bir ulti falan atıyor. Bence o da bilmiyor ne yaptığını. 10.000 maçı da rastgele atmış. Rastgele yaşadım. Siz bu oyunu kaybedersiniz ya böyle giderse. Benden ufak bir bilgilendirme kardeşim. Athena aldı. Tamam. Can çal böyle. İyisi. Saldırı hızı muazzam. Şeye dikkat et. Cecilion'a dikkat et. Cecilion sana çok vuruyor. Attın çarpını, çok geç attın. Bu ara çaldırabilirdin. Tamam oyna şimdi oraya. Ama ona değil oğlum. Tanka niye oynuyorsun? ADC'ye, kırılganlara. Sen tanka tek atamazsın ki be oğlum. Tamam. Killing spree bro. Ona uçmazsın inşallah. Arkana dön. Granger'ı kes. Yok abi bu çocuk inceyi göremiyor. Çocukta inceyi görme problemi var. Arkadakiler olacak. O Aldous uçmuş gitmiş zaten. Gittiyse senindir. Seni yazarım. Tamam enti. Tamam kestiniz onu. Adama neyiniz varsa neyiniz yoksa attınız lan. Azıcık utanma olur. Kes onu. Nice.
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain.
Çık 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 çık. İki inhibitör açını çık. İyisin. Dikkat.
Initiate retreat.
Dikkat. O Aldous'un ışınlanması var ama Allah ulti atıyor. Koruyun onu öldüremez. Onu koruyun öldüremez. Oğlum yardıma git. Ultim var. Adamı kaldırırsın. Yanlış tarafa aklına gir. Güzelsin. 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 Ulti at ona. Tamam. Nice. Çık ama şimdi. Şimdi çık. Çık Cecilion geldi. Çık. Çık tuttular. Şimdi dön. Ultin döndü. Can çal dön. Can çal dön. Can çal dön. Can çal dön. Tamam can çaldın dön. At oğlum ultini. Aa senin. Bu çocuk da geç geliyor abi. Jetonlar geç düşüyor bu çocukta. Mavini al. Lord'a koş. Abi bu çocuk eline geldi lan. Tamam oğlum 14 saniye ultim var la.
Nice.
An ally has slain Lord.
Ultim atacaksın ona. Ya senin attığın... Baba senin girişlerde hep bir sorun var ya. Senin girişlerde hep bir sorun var ya. Vallahi. Bak ultin tekrar döndü.
Our turret has been destroyed.
Cecilion'u tutuyorsun. Cecilion'un saflaştırması mı var hatırlamıyorum.
Initiate retreat.
Ama Cecilion'u tutuyorsun. O ultin olmayacak işte. Bunlar riskli hamleler. Bunları yapmamak lazım. Tamam şimdi. Abi savaş başlatacak tek kişi de çocuk. Bak girmeden öldü. Şimdi gir, arkadaşını korudun. Clint'in üstüne atla. Çok yardımcı oluyorsun arkadan. Çok büyük destek oldun arkadaşlarına. Harikasın. Adam gelince hiç. Ultini sakın ona atma. Atma oğlum. Ghost basmış. Ghost. Senin oynadığın alfanın. Sinir hastası eder bu adam birader.
Legendary.
Bu kim global bir yaptı ya?
Your team destroyed a turret.
Olur o. Ha, enti. Enti. Devam. Attın. Nice. Öldü o.
Slain an enemy.
Tamam. Kes onu. Nice. Tamam, güzel güzel. Sondaki hamleleri iyiydi ama orada girmen hoş değildi brother. No, don't do this bro, okay? 14-3-8. Abi ben beğenmedim açıkçası. Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlarda yazmayı unutmayın.